Herkese merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber karalahana yemeği yapacağız. Lahanaları yıkadım, hazırladım, bir kısmını da doğradım. Şöyle köklü lahana kullanacağım ben. Şimdi tam zamanı, lahanaları bu şekilde köklü satmaya başladılar pazarlarda. Çünkü yenisini ekecekleri için. Ama köklü lahana bulamayıp da yaprak lahanayla da yapmak isterseniz tabii ki bu yemeğimiz olur. Çok da güzel olur. Şöyle bakın, arada yaprak lahanalarım da var. Köklü kısımları şöyle ikiye böldükten sonra çok ince olmayacak şekilde e, çorbada olduğu gibi ince ince doğramıyoruz. Şöyle gelişi güzel doğruyorum ve lahanalarımı hazırlıyorum. Geniş bir tencerede suyu kaynatıyoruz. Kaynayan su içerisine lahanalarımı alıp beş dakika haşlayacağım. Dilerseniz bu yemeği haşlamadan, lahanaları haşlamadan da yapabilirsiniz. Ee, soğanı kavurduktan sonra direkt üzerine koyabilirsiniz ama ben haşlayarak seviyorum. Bu şekilde yapmak yapıyorum. Lahanayı haşlarken şöyle yarım çay kaşığı karbonat ilave ederseniz lahananız hem daha çabuk pişer hem de yeşilliğini kaybetmez. Lahanam haşlandı, hemen süzüyorum. Tencereyi değiştirmiyorum. Aynı tencereyi ocağa aldım. Bir çay bardağı sıvı yağımı ilave ediyorum. Tereyağı ilave ediyorum bir yemek kaşığı kadar. Ve iki tane doğramış olduğum yemeklik soğanı da ilave ediyorum. Soğanları güzelce soteliyorum. Kara lahana yemeklerin olmazsa olmazı iç yağımı da şöyle iki üç parça ilave edip soğanla beraber kavuruyorum. Çok değil, şöyle e, yarım yemek kaşığı kadar salça ilave ediyorum. Çok salçalı olsun istemiyorum. O yüzden azıcık salça ilave ettim. Bir çay kaşığı pul biberimi ilave ediyorum. Ve haşlanan lahanalarımı tencereme alıyorum. Söylemiş olduğum gibi arkadaşlar, eğer haşlamak istemiyorsanız bu şekilde soğanı, salçayı kavurduktan sonra lahananızı ilave edebilirsiniz haşlanmamış olarak.
Benim elimde böyle yazdan dolaba koymuş olduğum böyle taze fasulye, e, pat fasulye diyoruz biz buna. Dondurucuya koymuştum. Onu kullanacağım. Eğer böyle bir fasulye, barbunya fasulye, renkli fasulye de de çok güzel oluyor bu yemeğimiz. Ve akşamdan e, haşlayarak, suda şişirerek de bu yemekte kullanabilirsiniz. Dilediğiniz fasulyeyi de kullanabilirsiniz. Bazen takipçilerim soruyor işte olur mu şu fasulyeyle falan. Olur. Hepsiyle de güzel olur. Ama barbunya fasulyesiyle en güzeli oluyor. Onu da belirtmek isterim. Şöyle bir çay bardağından bir parmak eksik bulgurumu da ilave ediyorum. Şimdi üzerine çıkacak kadar suyumu veriyorum. Pişme aşamasında dikkat edeceğiz. Su gerekirse tekrar su ilavesi yaparız. Ben şöyle bir çay kaşığı tuz koyuyorum arkadaşlar. Sizler damak zevkinize göre tuzunu ayarlayın. Salçam da tuzlu. Bir de tuz, tansiyon hastamız var. O yüzden ben yemeklerimde genellikle tuzu az kullanmaya çalışıyorum. Ve yemeğimi bu şekilde pişmesi için kapağını kapatıp kaynadıktan sonra orta ateşte yavaş yavaş pişmeye bırakıyorum. Evet, yemeğimi kontrol ediyorum. Bakın çok güzel bir şekilde pişti. Kıvamını bu şekilde severseniz su ilavesi yapmayın. Ama biraz da kıvam sulu olmasını istiyorsanız çok az bir su daha ilavesi yapabilirsiniz. Ben şöyle bir su bardağı daha su koyacağım. Fazla koymayacağım. Yemeğimize kaynar su koyalım. Kesinlikle soğuk su ilave etmeyelim. Bu şekilde bir beş on dakika daha kaynadıktan sonra yemeğim pişti demektir. Yemeğim hakkında e, fikirlerinizi yazarsanız sevinirim. Kanalıma abone olursanız, beğeni ve yorum yaparsanız da mutlu olurum. Hoşça kalın, takipte kalın, Allah'a emanet olun.